Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Yay burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize Yay burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz, neler olacak, neler bitecek? Hepsine bakacağız. 8 kartta bakacağım. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet arkadaşlar, her şey gönlümüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Tılsım ikilisi. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar, istek ve taleplerinizi karşılayacak güce ve potansiyele sahipsiniz. Yeter ki istemeli ve harekete geçmelisiniz. Her ne kadar harekete geçtiğinizde önünüze engeller çıksa da bu engeller ne kadar büyük olursa olsun gördüğünüz gibi gemilerimiz batmıyor. Yani hepsinin üstesinden geleceğiz, hiç merak etmeyin. Aynı zamanda arkadaşlar tılsım ikilisi esnek olma konusunda da bizi uyarıyor. Başarıya giderken her şey mübahtır diyeceksiniz ve zafere ulaşmak için hangi adım atmanız gerekiyorsa atın. Gurur, kibir, ego, bunları hayatınızdan çıkartmanız gerekiyor ve kararsız tutumunuz sizin için en büyük hata olacaktır. Risk almanız gerekiyorsa sonuna kadar alın ama kararsız kalmayın. Ne olursa olsun eğlenceli, mutlu, huzurlu ve güleceğiniz bir son olacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Burada bir kısır döngü var. Aynı zamanda sonsuzluk işareti. Aşk hayatınızda, iş hayatınızda da bitiş olmayacak ama sürekli aynı şeyler yaşandığı için monotona girmiş bir ilişkiniz var, iş hayatınız var. Bu yüzden daha mutlu, daha huzurlu olmak için yeni adımlar atmalı, canlılık ve hareket gerekiyor arkadaşlar hayatınıza. Bu yüzden bir an önce bunu yapsanız iyi olur. Büyücü kartımız arkadaşlar bir numaralı kartımızdır. Partneriniz yoksa hiç ummadığınız anda aniden birden hayatınıza birileri girebilir. Bunu söylüyor kartımız bize. Büyücü kartı Türkiye'de meydana getirilmiş bir karttır. Bunu da söyleyeyim size. Kılıç, tılsım, kupa, değnek ve asamız var elimizde. Bize güçlü bir kişiliği anlatır. İsteğini ve beklentilerini dengede tutabilme, doğru karar alma, cesaret ve başarının işaretidir arkadaşlar. Bu yüzden şunu sakın unutmayın. İnandığınız doğrultuda gittiğinizde işlerinizin üzerinden kolaylıkla geleceksiniz ve özgüveninizin ve düşüncelerinizin gücü sayesinde de imkansız görünen her şeyi başaracaksınız.
Bunu söylüyor bu kartımız bize. Her zaman diyorum, elimizdeki asa enerjimiz. Enerjinizi hangi sorununuza, ne istiyorsanız ona yöneltin ve bırakın büyü gerçekleşsin arkadaşlar. Aşk hayatınızda da karşılıklı çekim ve hayranlık söz konusu. Dediğim gibi her an hayatınıza birileri girebilir. Enerjinizi ne istiyorsanız ona yönlendirin yeter ki. Çünkü gördüğünüz gibi etrafınız parlak. Auranız çok büyük ve güçlü olacak bir dönem sizin için. Bu yüzden herkesi etkileyip etkinizin altına alacaksınız. Yeter ki isteyin arkadaşlar. Aşk hayatınızda da iş hayatınızda da durumunuz ne olursa olsun yeni başlangıçlar olacak. Yeni imzalar atılacak. Yeni işe başlayabilirsiniz. Yeniliklerle dolu bir hafta olacak. Bu yüzden kararsız kalmayın ve bir an önce harekete geçin. Evet, bir dibe vuruş yaşanılacak. Bunu da söylüyor Kılıç Onlusu bize ki bunun sinyalleri daha önceden alınmış gibi ama kötü günler bitip güzel günler başlayacak. Çünkü düştüğümüz yer son nokta olacak. Bundan daha kötü bir durum olmayacak. Hızlıca yükselmeye, iyileşmeye başlayacağız. Bu yüzden hızlı hareket etmeliyiz. Enerjik ve hızlı olmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu kılıçlar özellikle bizi dibe vurmaya çalıştığını işaret ediyor hayatımızın ya da çevremizdeki insanların, özellikle iş hayatınızda üstlerinizden ya da konum sahibi birilerinden umulmadık hatalar, umulmadık sözler ya da size karşı uygulanan bir mobbing olabilir. Bu yüzden lütfen enerjinizi çok iyi kullanın. O kişiyi auranızda, enerjinizle etkinizin altına alabilirsiniz arkadaşlar. Bu iş hayatınız için ve aşk hayatınız için de geçerli. Ama en güzeli daha hızlı olacağız ve daha büyüyeceğiz, daha güçlü olacağız. Düştüğümüz dipten adeta ejderha gibi yeniden hayata başlayacağız arkadaşlar. Yeter ki isteyelim bunu. Ki mücadelelerimizde bu haldeyken bu hale geliyoruz arkadaşlar. Tekrar atımıza binip elimize kılıcımızı alıyoruz. Rüzgara karşı savaşımızı, yani hayatımıza karşı sorunlara savaşımızı, mücadelemizi vermekte devam ediyoruz. Vazgeçmek yok, geri dönmek yok, pes etmek yok. Bunu sakın unutmayın. Tuttuğunu koparacaksınız arkadaşlar. Böyle bir hafta olacak sizin için, olmalı zaten. Gördüğünüz gibi şövalyemizin üzerinde kuş figürleri var. Bu da haberler alacaksınız. Sizi mutlu, huzurlu edecek haberler olacak. Bunlar özellikle iş hayatınızda beklediğiniz ya da bir yere başvurduysanız bunun haberini, cevabını en kısa sürede alacaksınız. Hatta hiç ummadığınız anda karşınıza çıkacaktır arkadaşlar. Bu yüzden enerjik ve hızlı olmanız şart. Bunu sakın unutmayın. Evet Yay burcu arkadaşlarım, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu geldi hanım diye bana oradan ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için. İşte ex partner geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı?
Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından sizlere söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Hemen gelelim diğer 4 kartımıza. Bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın bize. Gerçekten yeniliklerle dolu bir hafta olacak sizin için arkadaşlar. Bir kıyıdan başka bir kıyıya geçiyoruz. Daha huzurlu, daha mutlu ve daha refah bir döneme geçişin işaretidir ki dalgalar ne kadar yüksekken birden deniz duruluyor ve sakinleşiyor. Sizin de hayatınız böyle olacak. Özellikle dipten çıkıp beklediğiniz haberleri aldıktan sonra. Yeni bir dönem, yeni insanlar, yeni bir iş imkanı, özellikle partneriniz yoksa bir arkadaşınız aracılığıyla yeni ortamlara girebilirsiniz ki partnerinizle burada tanışacaksınız. Hiç merak etmeyin. Ya da yine bir arkadaşınız aracılığıyla yeni bir işe başlayabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten sizin için mutlu, huzurlu, refahlığın olacağı bir dönem olacak. Yeter ki geçmişi unutun, geçmişe takılmayın, geçmişteki insanlara takılmayın. Gelelim bir sonraki kartımıza. Bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın lütfen. Tılsım dörtlüsü başımızda, kucağımızda ve ayaklarımızın altında tılsımlar var. Arkamızda da yükselen bir şehir. Öncelikle şunu söyleyeyim. Parayla ilgili tüm sorunlarımızı çözeceğiz. Beklediğiniz haberler varsa parayla ilgili alacaksınız. Hatta para kazanmak size yetmeyecek arkadaşlar. Daha fazlasını isteyeceksiniz ama bu sizi biraz yıpratabilir. Benim için sorun yok. Özellikle kucağınızda tuttuğunuz tılsım gibi çok sabit fikirlisiniz. Bu da sizi olumsuz etkiliyor. Biraz daha ılımlı olmanız sizin için daha iyi olacaktır arkadaşlar. Bunu da söylüyor kartımız bize. Ama dediğim gibi yeni bir dönem ve yeni yeni kazanç kapıları hayatımıza girecektir. Gelelim bir sonraki kartımıza. Sıfırdan başlıyoruz. Gördüğünüz gibi dibe vuruyoruz ve yeniden hayata başlıyoruz arkadaşlar. Joker kartı yeniliklerin kartıdır. Deli kartıdır aynı zamanda. Ne olursa olsun eğlenceli ve dertsiz bir hayat sizin olacaktır ama yeni yeni başlangıçlar hayatınızda yaşayacaksınız. Özellikle yeni bir işe başlayabilirsiniz. Merak ve öğrenme isteğiniz bu işte daha çok adapte olmanızı ve çevreniz tarafından da ılımlı, olumlu karşılanmanızı sağlayacaktır. Yeni bir aşk hayatına başlayabilirsiniz arkadaşlar ama her şey istediğiniz gibi olacak, merak etmeyin. Yeni iş hayatınızda da Şaşkınlığınızı üzerinizden atmanız gerekiyor ve kabullenici tutumunuzu sergilemeniz gerekiyor. Gerçekten arkadaşlar sıfırdan başlayacağınız yeniliklerle dolu bir hafta olacak. Bunu çok iyi değerlendirmenizi öneririm. Özellikle iş hayatınızda çok güzel haberler ve müjdeler sizi bekliyor olacak. <laughs> Gerçekten parayla ilgili arkadaşlar sorunlarınızı çözecek güce ve potansiyele sahipsiniz ama adım atmıyorsunuz. Bu da sizi olumsuz etkiliyor. Aşk hayatınızda da partnerinizle sorunlarınız varsa ki bunun dibe vurma nedeni partnerinizin duygularından emin olmaması, ani, sadece anı yaşaması. Yani sadece bugünü yaşıyor, yarını düşünmüyor, düne hiç takılmıyor. Ne düşünüyorsa onu yaşıyor. Bu da ilişkinizi çok olumsuz etkiliyor. Bu yüzden siz eğer partneriniz gibi düşünmüyor, ilişkinizin geleceğiyle ilgili beklentileriniz varsa ya partnerinizle konuşmalı ya da keskin bir çizgi çekmelisiniz. Yoksa sonrasında daha büyük üzüleceksiniz. Sırtınızdaki kılıç sayıları daha fazla olabilir. Bunu da sakın unutmayın arkadaşlar. İş hayatınızda gerçekten yeni bir iş ya da yeniliklerle dolu bir hafta olacak. Bunu da çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Gelelim bir sonraki kartımıza. Aziz kartımız. Arkadaşlar eğitim ya da evlilikle ilgili planlarınız varsa gerçekleştirmek için çok güzel bir dönem sizin için. Aziz kartımız aynı zamanda ilişkilerde karşılıklı güveni işaret ediyor. Dünyevi işlerden çok maneviyata yöneleceğiniz bir dönem olacak sizin için. Dediğim gibi eğitim ya da evlilikle ilgili planlarınız varsa bununla ilgili çok ama çok güzel haberler alacaksınız ve hiç ummadığınız anda bu haberler kucağınıza düşecektir. Bunu da söyleyeyim size. Kendinizden yaşça büyük birinden yardım alabilirsiniz. Bir olayın ya da olayların olumlu yönde gelişeceğini söylüyor kartımız bize. Ne olursa olsun girişimleriniz boşa çıkmayacak. Aksine olumlu sonuçlanacaktır. Ama sevindirici haber şu, bunların hepsi çok hızlı bir sürede olacak arkadaşlar. Pes etmek, geri dönmek yok bu yüzden. Aşk hayatınızda da arkadaşlar daha derinlere inmeye başlayacaksınız. İlişkinizi artık topluma duyurabilirsiniz. Evlilik için ilk adımlarınızı atabilirsiniz. Sadece ilişkinizle ilgili sorunlarınızı bakış açınızı değiştirerek çözebilirsiniz. Bunu da söylüyor kartımız bize ki bakış açınızı değiştirmek ilişkinizin gidişatında çok büyük etkileyecektir. Maddi konularda tıkanıklık ve başarısızlık söz konusu ise arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bu konuda da bakış açınızı değiştirmeniz gerektiğini söylüyor kartımız bize. Yani sorunlarımızla, özellikle mücadelelerimizle ve beklediğimiz haberlerin olumlu yönde çevirmek ve üstesinden gelmek için yapmamız gereken tek şey bakış açımızı değiştirmek olacaktır.
Evet Yay burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim ki bu benim için çok önemli. Aynı zamanda Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Açıklama kısmında linkini göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım diye. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.